Kasayı açıyorum, hadi hazır mısın?
Hadi şu an yani bir şey görmüyorum ama neyse bakalım.
3
2 1.
1
Hadi eldiven şöyle mor çöpe veriyorsun.
Bastım. Gözümü kapattım, bakmıyorum.
Bak işte böyle.
Ben de bakmıyorum, ben de bakmıyorum. Lütfen düzgün bir şey gelsin lütfen.
Ben zaten bakamıyorum. Madem bakmayacağım.
Senin açacağın sikini sikim orospu çocuğu, bu ne ya?
<laughs> Görmüyorum ama tahmin edebiliyorum ne çıktı.
M4 M4 verdi ya.
Ne verdi?
Kaç paraya satılıyor bu?
Bir bakıyorsun X cent.
Toplu pazarında sat.
Amına ke. Siktir et hadi. Hadi bir AWP VS gel eline vereyim.
0.4 cent diyor amına.
0.4 cent. İyi lan 2 centten
0.06 amına.
6 cent. Kaç lira yapıyor lan 6 cent?
Amına koyayım ya. Para etmiyor amına.
6 cent 50 kuruş mu yapıyor?
Ya bunu